Ömür boyu performans garantisiyle zamanı bile yenmeye hazırsın.
Evet arkadaşlar.
Casper nokta com nokta tr.
Fiorino bir üç Multijet ee, debriyaj söküldü, şanzıman söküldü. Şu anda gördüğünüz gibi şu flash açalım. Evet. Şu an görüyorsunuz. Debriyaj rulmanı burada kalmış. Arkadaşlar. Çıkaralım, çıkarabilirsek. Ha, çıktı. Evet. Araçların debriyajların dipten kavraması, viteslere zor geçmesi, ee, pedalı ayağının üzerinde tutmak veya şehir içi kullanım, kısa mesafe kullanım, e, sürekli debriyaj bilyasının şurada bu kısımda çalışması, buranın aşıntısına ve ömrünün dolmasına sebep oluyor. Aslında debriyaj balatası bitmiyor. Fakat baskın parmaklar aşındığı için araç viteslere zor geçebiliyor. Eğer ki bu şartlar altında bu hale getirene kadar kullanılırsa bu sefer şanzımandaki senkronizetlere zarar verebiliyor arkadaşlar. Ee, şu an biz debriyaj rulmanının bir parçası da burada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dağılmış. Birazdan, birazdan baskı balatamızı söküp bakalım. Evet arkadaşlar. Şu anda debriyajımızı söküyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi debriyaj balatası ne durumda bakalım. Şu an balatamızın ömrü ee, tükenmek üzere tabii ki. Aslında koku da var debriyajda ama debriyaj balatası bitmiş, doğru. Balata bitmiş arkadaşlar. Yani aşağı yukarı balatanın ömrüyle bilyanın baskının ömrü birbirine yakın fakat balata yolda bırakmıyor arkadaşlar. Fiat markalı araçlarda debriyaj balatasından dolayı yolda kaldım diyen doğru söylemeyebilir. Çünkü e, balatanın bitmesi için aşırı şekilde aracın zorda kalması gerekiyor. Yarım debriyaj zorlatılması gerekiyor. Bizim asıl sebep sorunlarımız buradaki aşıntı oluyor. Fakat bu hale gelmiyor tabii ki. Bu araçta biraz daha olay hastalık ilerlemiş, zamanla müdahale edilmemiş. Bu sebep bu sebeplerden de şu an aracın debriyaj onarımı gerçekleşmekte. Çorum Hasdemir Otomotiv Fiat Servisi teşekkürler diler.